Kural yedi. Zaman hakemi ve üçüncü hakem. Hem zaman hakemi hem de üçüncü hakem yedek kulübesiyle aynı tarafta orta saha çizgisinin hemen önünde bulunmak üzere görevlendirilirler. Zaman hakemi maç başladığında zamanı kaydetme ve top saha dışına çıktığında zamanı durdurmadan sorumludur. Zaman hakemi aynı zamanda bir dakikalık mola zamanlarını ve iki dakikalık oyuncu cezalarını da kontrol eder. Ayrıca takımların kalan mola haklarını ve toplam faul sayılarını da zaman hakemi kaydeder. Üçüncü hakem takımların ilk beş faullerini kaydederek zaman hakemine yardım eder. Ayrıca sayı yapan oyuncuları ve numaralarını, oyundan çıkan oyuncuları ve oyunla ilgili her türlü bilgiyi kaydetmekle görevlidir. Birinci ve ikinci hakemin uzak olduğu bir durumda üçüncü hakeme danışılabilir. Eğer birinci ya da ikinci hakem sakatlanırsa üçüncü hakem onun yerini alır.